Burada da set değeri 37.8 ayarlanmış. 60 nem ayarlanmış. Bunlara karışmıyoruz. Zaten kaz içinde aynıdır. Şimdi 46 oldu. Su ekleyelim ve biz bunu bu şekilde bırakalım. Gidip yumurtalarımızı getirelim. Tabi ondan önce kaç amper çektiğine bakacağız. Şimdi şu var. Onu merak ediyorum. Mesela bunu 12 voltu taktım. Aküyü şarj edecek mi? Fiş takılıyken. Yoksa 12 voltu da takınca aynı anda elektriği de verince cihaza zarar verir mi? Şimdi elektriği keselim. Şuradan. Buralar çok dandik. Az zorlarsanız kırılabilir. Şu an cihaz kapandı. Ben güç kaynağımı 12 volta getireyim. Evet. Eksiye eksiye. Cihaz şu an 12 voltta çalışıyor. Kaç amper? 0. Cihaz fazla amper çekti ve kapandı. Düşük voltajda açıyorum. Evet. Ne yapıyor? Fazla amper çektiği için bu adaptör korumaya alıyor. O zaman düşürelim. Cihaz şu an açılış aşamasında oldu mu fazla amper çektiği için kendisini korumaya aldı. Yine aynı. Biz amperi arttıralım. Şöyle yapalım. Evet, cihaz bayılıyor. Kapanıyor. Biz bunu bu şekilde değil de bir 12 volt adaptörle deneyelim. 12 volt 2 amper bir adaptör takıyoruz. Bakalım.
Şu an açıldı. Evet, resetliyor. O zaman en az 5 amperlik bir güç kaynağı lazım buna. Biz bunu aküyle de deneyebiliriz o zaman. Akülerimizi getirelim.